Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrar PUBG Mobile videosundayız. Gördüğünüz gibi daha yeni giriyorum PUBG Mobile'de. Bu videoda şunu planlıyorum. Arkadaş ekleyenlerden, çünkü bir sürü arkadaş ekleyenler var. Birini seçip VS atmak istiyorum. Çünkü artık insan olmak çok zorlaştı. Yerel sohbetten gelmiyorlar genellikle. Odam da yok. Dün vardı ama şu anda yok. Yani dün de tabii video çıkardık. Her neyse, şimdi spoiler vermeyelim. Arkadaşlar şimdi bakacağım kimler davet istek atmıştı. Çünkü en son bir 15-16 tane isteğim vardı. Ona göre şey yapacağım. Yani seçeceğim birini. Şey yapacağım. Şöyle destans gösteri çekeyim en son video için eski toprağa takmıştım. İşte gösterişi takalım. Şimdi birini bulup hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım kimler var diye. Neler var, kimler var. Arkadaş olalım, arkadaş olalım, arkadaş. VS gel lan bot. <laughs> Çapkın bebe 54 bu nasıl isim? Neyse, VS gel bot yazmış. Yani altın 1. Olalım arkadaşlar, çağıralım. O beni çağırdı direkt. Bir yazışalım. VS gel bot. <laughs> Allah'ım ya, yazalım hemen. Neden istek attın? Adam belirtmiş yani. Neden istek attın? YouTube hesabını gördüm. Ayda. Ben mi botum? Yani ben botum abi. Videolardan izliyorsun yani. Ben botum. Kurgu murgu derse vallahi billahi şimdi. Ha botsun diyor. Yaşı kaç lan acaba? Çapkın bebek 54. Tamam, odası var mıymış? Ben bakalım. Allah Allah. Kurgu murgu da demiyor yani. Direkt botsun diyor. Yani nerenin bot olduğunu filan sanıyor galiba. Kendisi gelsin abi. Sıkıntı yok. Şimdi hemen bakalım. Zınk. Odası var mıymış? Var. Tamam.
Anca kıyafetim var onun işi. <laughs> Oğlum bu adam ya dalga mı geçiyor? <laughs> Kaç yaşındasın oğlum sen ya? Neyse hadi kur hadi. Saplayayım da. Kuruyorum bot. Gel. Ayda. Arkadaşlar da video giriş yapamadan 4 de bulduk. Yani ödüllerimizi alalım. Neyse arkadaşlar direkt şimdi VS'ye geçelim. Evet arkadaşlar şimdi VS'deyiz. Bakalım nasıl oynuyor. Yine acaba 22'ye 8 atar mıyız? Ve iyi de oynuyor olabilir yani tabii bilemeyiz. Allah! Oğlum kaymasız lan. Ne ara geldin sen oraya kadar? Oha. Arkadan ses geliyor. Oğlum bu ne? Ne yapıyor bu? İyi mi bu acaba? Oha güzel bir kasıyor. Alırım. Aldım. Drop attım. Drop muydu bunun ismi? İsmini öğreneceğim bunun. Bir şey yapamadı yatınca da. Eklentiler aynı tamam. Bu adam eskiden beri oynuyor, eklentiler aynı. Şöyle. Aa. Üçün biri oldu. Bir dakika, üçün birini benim yapmam lazım. Yenilecek miyiz? Bu arada arkadaşlar bir yenilsem de kazansam da atıyorum. Yani VS isteyenler gelip söyleyebilir. Ben flash attı, flash yok ki. Bu bomba falan da atmasın da. Oğlum. Oğlum 4-1 oldu. Bir dakika çevireceğim. Ciddi oynamam gerekiyor. Tamam. Ciddi oynamam gerekiyor bu adama karşı ki biraz laga luga'ya aldık da. Lan laga luga ne demek? Ciddi almadım da adamı. Yani güzel iyiydi. Şöyle. Alırım ya. Alacağız. Şöyle. Allah Allah. Sağdan kaç vurduğumu görebilirsiniz bu arada arkadaşlar. Neden 5-2 oldu abi? Yenecek miyim acaba? Lan bomba attı. Oğlum ben şimdi sana göstereceğim bombayı ya. Adam bombayla oynuyor. M4 kaymasız yani ya. Abi 7-2 oldu. Fark 5'e çıktı. Bir dakika. Ciddi oynamam lazım biraz. Şöyle. Biraz konuşmayacağım. Tamam. Biraz az konuşayım.
Gördüm, alırım. Of, çok iyi vurdum. Öleceğini bilip de bir anda çekiyorum ya arkaya. Neyse, çok uğraşmayayım da. Ciddilik bozulmasın. Hayır, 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 hayır. Ah be. Şöyle. Aha. Lan öleceğim. Aa, mal mı lan bu? Takıldı büyük ihtimalle, jiroskopa takıldı birader, şey yapamadı. <laughs> İyi oldu, iyi oldu. Fark kapattım bu arada ufaktan. Ah be. Ne yapıyorum ben? Neden böyle oynuyorum ya? En son videoda ben böyle oynamıyordum arkadaşlar. Bakın önceki videomu izleyin. Bayağı iyi oynuyorum böyle. Takır takır koşuyorum. Sıkıyorum head met. Çünkü böyle jiroskopum çok hızlı. Şimdi oynayamıyorum. Neyse, aldım yine. Nerede oğlum bu adam? Bu adam yok. Aha. Al, al, al. Aa. Ay şey çok iyi. Jiroskop çok iyi adam ya böyle. Tıkır tıkır sağ sol sağ sol sağ sol eğilip eğilip kalkıyor bir de sıkıyor bir de jiroskoplu oynuyor bu ondan dolayı. Çünkü bunu yaparken jiroskopu yani iPad'den mi oynuyor, telefondan mı oynuyor bilmiyorum ama aşağı doğru indirmesi gerekiyor. Şöyle sıkıyor. Aşağı doğru indirip sıkıyor, aldım bu arada. Şöyle. Ben bu adam yumruk atmayı denesem acaba yer mi bu yumruk yani? Yer aslında, biliyor musunuz? Çünkü of. Çok iyi vurdum. Mükemmel vurdum. İki fark. Fark ikiye düştü. Daha 5 dakika var. Oha, nasıl sıkıyor? Oo, öyle bir şey var değil mi lan? Aa, canı yok. Dur lan, yumruk yiyeceğim. Dur lan. Hadi lan. <laughs> Yumruk attım. Bot. Hani ben bottum. Yürü git ya. Tam yeniliyoruz da. Alırım. Ya üstten o kadar vurdum ki. 25 vurmuşum. Öldüm ya. 9-11. <laughs> Sigmalar anlar. Neyse. Of. 2S çok iyi.
And the red team is in the lead.
Çok iyi. Fark bir. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz fark kapatıyorum ama bu kadar fark açması bile kötü bir şey. Elim ısınık değil. Onun da değil. Belki yani ısınık olur. Oh, bir S. Tava deniyor. Alırım. Of, aldım.
Tamam, fark eşitlenmişken biraz ciddi oynayacağım. Konuşmayacağım. Aa, gördüm adamı. Oğlum konuşmayacağız dedik de. Aldım aldım. Lan öldü sandım. Lan hayır hayır hayır. Ya yanlışlıkla atladım ya. Oğlum 91 vurmuşum galiba. Yanlış görmüyorsam. Oğlum ya. Evet, aldım. Oğlum. 111. Fark yine açıldı orada. Nasıl zıpladım? Dönüm noktasıydı orası ya. Alacaktım, canım da yok. Tava da denedi orada. Of. 2 S yedim. Bu ne? Direkt zıpladım, adam tık tık diye 2 tane S attı. Böyle iş mi olur ya? Çok iyi oynuyor ya bu adam. Çok iyi. Çok iyi. Jiroskopu çok iyi. Neyse abi çevireceğiz. Çevireceğiz. Sakin çevireceğiz. Tamam, mal. Çeviririz çeviririz. Bu arada arkadaşlar mesela VS attı. Alırım. Yes. Çok güzel zıpladı. Şöyle. Çok güzel aldım. Of. Bir anda eğildi ya. Vurdum biraz yani. Hala tava deniyor mal ya. Of. Çok kötü öldüm. Neyse arkadaşlar fark 3. 3 dakika var, çeviririm. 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 Ne? Abi arkadaşlar bu kesinlikle 120 FPS 90 FPS duvar arkası yedim gördüğünüz gibi. Yani bunu daha az FPS vuramaz. Aldım. Çok iyi. Arkadaşlar gördüm orada beni gördü. Alırım. Yes, aldım. Fark 1. 2 dakika var. Alırım. Haydi oğlum. Alırım be. Alırım. Oğlum nasıl ölmüyor? Yine 2 S mi? Yok 2 S mi dedim. Ya mal mı bu adam? Tamam anladık, yumruk attım da. Adam geliyor. Tava deniyor ya. <laughs> Gerizekalı. Belki alacak tava denemesi. Of. Bir eksi biraz da body yedim ama çok iyi aldım ya. Of. Bu arada farkı bir de çıkardım. Çok mükemmel aldım adamı be. Yes. Alırım yine. Başlayacağım. Aa. Öldü sandım ya. Ay. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok iyi bir şekilde kill aldım. Orada hiçbir şey yapamadı. Of, nasıl vuruyor bu adam hepsini ya. Alırım. Aldım. Tamam iyi.
Şöyle rushlayacağım, alabilirim bence bu arada. Farkı açtım. Alırım. Allah canım yok, canım yok, canım yok. Allah. <laughs> Kaç da kaç. Lan lan tamam yedik lan. Hayır ya. 18 18 rushlamam lazım. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz hiç yani kapalı oynuyorum diyebilirsiniz. Hiç kapalı oynamıyorum.
Blue team leads with
Bu arada çok kolsuzum arkadaşlar ya. Of. Ya nasıl alamıyorum lazerle orada onu? Apaçık ya. Tabii ben de açayım. Hadi. Lan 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 lan. Lan bu ne? <laughs> Yumruk. İkinci yumruk bana maçı kazandırdı ya. Tam da beni değiştiriyordu be. Rushlayacağım. Ay geliyor. Alırım. Yine aldım, canım yok. 2 ES yedim. 2 ES yedim ama aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz heyecanlandık ama güzel bir şekilde aldık ve VS'mizi çevirdik. Çok iyi şekilde aldık. Şimdi bir yanına gidelim bakalım neler diyecek. Şöyle görün arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar davet ettim, birkaç kere gelmiyor. Yazayım. Gel lan bot. Ha geldi. Direkt yazdım ama nasıl öyle şansımı? Yazalım lan. Ne oldu lan? Hadi bana bot diyorum lan. Ne oldu? Çevirdim be. Kaçtan çevirdim be? 20-18. Özür dilerim abi. Böyle özür dileyeceğim tabii. Adam ol. Öyle. Videoda gördüm. Benzemez. Yazamıyorum. Heh, benzemez aslanım. Attım. Lan adam çıktı. <laughs> Adam çıktı birader. Pili baştan yazalım. <laughs> Adam. Ol öyle. <laughs> Çok kötü ya. Ağzım şey görme, tekrar yazıyorum. Neyse benzemez aslanım. Tamam. İki yumruğu da yedin. İki tane demir attım yani arkadaşlar. Bot diyor. Tava deniyor. Belki ya tava denemesi de alırdım bu arada bunu. Alırdım yani. Yine bir rövanş isterse atarız. Sıkıntı yok da. Tamam abi görüşürüz. Adam olacağım böyle hemen. Tamam abi. Atayım da. Evet arkadaşlar, videoyu eğlenceli bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka bir şey söylemeyeceğim. Görüşürüz.